Bir taksiciye bilmiyorsanız yol boyunca sanki biliyormuş gibi yolu. Bu bina yeni mi yapıldı ya? Tekrar.
Bu bina yeni mi yapıldı ya?
Şu yolları da yapamadılar gitti.
Şu yolları da yapamadılar gitti.
Çok güzel. Şimdi bu sizi bir dönem kurtarır taksinin içinde. Fakat Skoç, mesela senin için söylüyorum. Senin şu imajınla sen ben Türk'üm mesajını veremezsin. Akeza bu hepiniz için geçerli. Anlatabiliyor muyum? Onun için de taksiciyle sohbet etmeniz lazım yol boyunca. Taksiciye yanaşmanız lazım. Sohbet sırasında da yazın şu cümleleri kullanacaksınız. Unutmayın. Dayı, işler nasıl? Hep beraber.
Dayı, işler nasıl?
Araba senin mi yoksa şoförün mü?
Araba senin mi yoksa şoförün mü?
Kriz etkiledi mi?
Kriz etkiledi mi?
Sadece sizi değil, herkesi etkiledi.
Sadece sizi değil, herkesi.
Arkadaşlar, oradaki herkesi çok önemli. Bunu atlamayalım. Taksiciden yanaymış gibi göstereceksiniz ki sadece sizi değil, herkesi etkiledi. Sonrası koç. Sadece sizi değil, herkesi etkiledi. Repeat after me.
Herkes ikinci
Evet. Evet. Olur, o da olur. Evet arkadaşlar, sorusu olan var mı?
Hocam, e, Taksim'den binsek Anadolu yakasına gitmek istersek e, köprü parası bize mi ait?
Çok güzel Sanchez. Taksim'den Anadolu yakasına geçmek isterseniz köprü parası bize mi ait? Normalinde bize ait. Ama Türkiye'deki taksilerin üzerinde adres yazar. Baktın ki taksi karşı tarafa Anadolu yakasına gidiyor. Sıkı bir pazarlıkla, kıran kırana bir pazarlıkla arkadaşlar diyeceksiniz ki usta nasıl olsa sen Anadolu yakasına geçiyorsun. Bari boş gitme. Taksimetre benim olsun, köprü senin olsun. Neymiş? Taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
Hep beraber taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
İşte bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Haftaya ters konuşmayı, ters konuşmayı. Evet. Önümüzdeki hafta arkadaşlar taharet nedir? Taharet bezi nedir? Ee, ibrik, sürahi, bütün bunlardan bahsedeceğiz. Çıkabilirsiniz. Lay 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 la la lay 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 la la lay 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 lay. Bu şarkıyı ezberlet Serhat bunlara. Lay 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 lay.